Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sadece şunu merak ediyorum. Neden katılmak istiyorsun bu programa?
Yani kardeşimin durumunu öğrenmek istiyorum. Nasıl davrandığını, bakıcımın.
Şimdi görüntüleri elimize ekip arkadaşlarımız ulaştırdı. Nasıl hissediyorsun?
Gerginim. İlk başta da dediğim gibi.
Başlatmamı ister misin?
Evet, başlatın, izleyelim.
Senle de uğraşıyoruz her gün her gün ya.
Neden öyle dedin şimdi?
Durmanın sebebi niye böyle davranıyor?
Kerem Mehmet'le aralarında sürekli şakalaşır.
Ha, şaka yapıyorlar.
Evet, şaka yapıyor.
Ya Kerem şaka yapıyor.
Evet, Kerem şaka yapıyor.
Devam etmemi ister misiniz?
Evet.
O zaman bana çok iyi davranıyordun. Hani ona rol amaçlı mı yoksa onun yanında mı böylesin?
Ya ablanın parası var diye ben sana iyi davranıyorum.
Ulan yüzsüz, sana kaç kere ben para attım. Doyumsuz.
2 aydır para vermiyorsunuz siz. Ne ablan ne sen. Para verdiğiniz yok.
Daha geçen hafta parasını yatırdım.
Bir de su istiyorsunuz. Yüzsüz müsünüz oğlum?
Sen yüzsüzsün.
Aranızda bir samimiyet.
Konuşmaya bak ukala.
Musluktan sana su vereceğim ya.
Ne musluğu ya? Ne musluğu?
Al sana musluktan su doldurdum. Al. Al yalayabilirsin. Al.
Yani kapatabilir misiniz?
Yala.
Ben gerçekten